Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey.
Ben de Güney, şaka şaka, ben Kerem.
Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama bu sefer böyle şeyle değil. Gördüğünüz gibi bugünkü hayatta kalma değil. Bu sefer Herobrine Chamber. Oo, çok güzel.
Oh yeah, neredesin Kuzey?
Şu an şuradayım. Haftalık, neydi? Aylık falan filan.
Hadi gir gir.
Bir dakika.
3, 2, 1.
2, 1, bas. Evet. Bir dakika.
Ha tamam, buradasın. Kulu kulu.
Kamerayı biraz düzelteceğim arkadaşlar. Tamam. Kamerayı düzelttim arkadaşlar. Biraz yamuktu. Tamam. Başlamak istiyorum. Ya Kerem benim elim <laughs> yamuldu. Çarpıldı benim el. <laughs> Bak benim.
Arada bana da oluyor.
<laughs> Tavuğun üstüne niye bindin? Tavuk şu an pestili çıkmıştır onun. Haydi domuz neyse at neyse de. <laughs> Tavuk ne ya?
Tavuk! Eziyet etmişler tavuğa.
Aa ben de çıkayım dur. Ben de üstüne.
Kuzey, tavuğu kurtarmamız lazım. Nasıl kurtaracağız? Çık lan tavuğdan.
Oradan çıkmaz.
Hayır. Çık. Aa, 10, 9, 8.
Kerem.
Heh.
Haydi. Hop. Ya bağırma kulağıma. <laughs> Anne Kerem sanki bir şey yapamayınca yuu diyor ya.
Kim bağırdı?
Kim olacak Herobrine? Aha.
Ne istiyor? Yay. Nasıl yay?
Ben de hatırlamıyorum.
Ya
Nasıl yapılıyordu ya? Ben
hatırlamıyorum.
bir şey hatırlıyorum. Aa, süsa.
Ah.
İçtim.
İçtim.
Ladin odunu bu muydu?
Ladin hangisi ya?
Ya yapamadım. Ladin Kerem. Şşş.
Beyaz.
Bu yok beyaz değil, beyaz değil. Sumo.
Kuzey bana vurdun.
Oğlum. Ay pardon o benim, o benim. Bana saldırma. Aa bana vurmayın ya. Benim sopam aa gitti.
Ya kime vurayım? Kime vurayım? Pembeye vurun, pembişe.
Allah Kerem. Düşem.
Kurtarayım mı?
Aa, aa.
Kırmızılı uç. Aa, ben uç.
<laughs> Ay hadi. Haydi hadi. Aa, düşem.
Aa, Kuzey gitti.
Gitmedim.
Aa ben.
Al kafana. Al kafana.
Kim bana atıyor ya?
Al. Ben sana atmıyorum. Ah ah. Vurmayın ya.
Aa ben öldüm.
Ben de dur şunlara. Aha. Sprey. Aha.
Aa aşağı düştüm ya. Kendimi kastım.
Ah ah ben.
O Kuzey iyi. Çok Kuzey. Kuzey çok iyi gidiyorsun.
Ah. Ay.
Adamların altını kaz. Adamların altını kaz Kuzey.
Hayır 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 hayır. Ah ah.
Adamların altını kaz. Kuzey arkanda adam senin altını kaz.
Hayır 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 hayır. Ya olsun ama senden iyi gittim. Puanı kaç senin?
Aa Kuzey 4. Aa Kuzey şey sağda yazıyordun gitti.
Aa, ben bunu yapamam.
Aa ben öldüm ya.
Hadi be, bunu kimse yapamaz abi.
Yapın yok.
Aha, ben bunu bulamıyorum ya.
Madenlerin. Aa buldum. Aa bulamadım ya. Aldılar.
Ne ara buldun acaba?
Dışında vardı da kazdılar hemen.
Dışında.
Hı.
Nasıl? Ya bir git.
Ya dead.
Bir tövbe. Bir tanesi çıplak.
Elmas yok yalnız.
Harbi. Örslerden kay.
Örslerden
Bunda amaç yukarı bakmak. Yukarı bak.
Tabii oğlum.
Bunun taktiğini öğrendim.
Aa! Gon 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 gon.
Haydi ismim yazsın. Aha.
Bitti.
Bitmedi. Bitti.
Benimki bitti.
Benimki de oh yes. Noob noob noob. <laughs>
Paintball.
Ha
Aynı takımda mıyız?
Sen hangi takım?
Ben kırmızıyım.
Aa, bir tane daha Kuzey diye biri var. Ay, ölmek istemiyorum.
Ah ben öldüm.
Aa, yukarıdan vurdular beni. Dur seni izleyeyim. Sen öldün mü?
Hı hı. Size takıma rushladım öldüm. Abi bir tane daha kuzey var lan.
Ha harbi ya.
Kuzey 0101.
Yalnız 3'e 3. Aa, hayır. Hayır hayır.
Bizimkiler rushladı. Oğlum bu çok zor ya.
Aa, ah.
Yanına düşünce patlıyor.
Aynen. Şu an kafanın üstündeyim aslında. <laughs> Senin.
Kimin?
Şu an karşındayım.
Sen öldün mü?
Şu an karşındayım. Renk maçı.
Aa evet boya boya her yere.
E ben ne rengim? Ben maviyim.
Ben kırmızıyım.
Maviler kazanacak. <laughs> Hayır yanlış.
Kırmızılar kazanacak. Ben öyle. Kırmızılar kazanıyor. Ama maviler kazan. Kırmızılar, maviler.
Beyaz koyun. Ya Kerem ben kırkacaktım. Beyaz koyun.
Sen kırptın mı?
Yok ben kırkım. Beyaz yok. Ya Kerem çıkma. Çıktı mı?
Çıktım.
Haydi en yukarı ben çıktım. Çıktım.
Kardan adam yap.
Ben bunu biliyorum.
Aa, kardan adam yaptım, bir de onu vurdum. Ben kartopu atıyorum millete.
Sadece koş. Aha!
Aa!
Ben düşüyordum. Ay ay. Ay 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 ay. Aa, ay,
Aa Kuzey, sen kardan adamı kazanamamışsın.
ay. Oğlum ben koşmada kazanacağım ama yalnız. Hayır, kazanam. Puanın kaç senin?
Kazandı şu an.
Puanın kaç? Çok merak ettim. Aa, bu ne?
Puanımız neredeyse. Aa bu şey ya. VS atıyorsun.
Hayır. Aha, ben kazandım.
Abi öldüm.
Yaptım. Savaş. Dın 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 dın. Kerem yardıma koş.
Aa öldüm ya. Aşağı atladım.
Aa, ben de öldüm. Aşağı mı? Beni kılıçla öldürdüler. Arkadaşlar bu arada bugün 30 Ağustos çektiğimiz gün herkese Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Ben aşağı atladım. Zafer Bayramı kutluyorum.
Kerem senin puanın kaç? Benim 9. Aha, ben bunu biliyorum. Ah.
Aa dur.
Hayır, lav atla. Lav atla, lav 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 lav. Ah.
Kabul.
Atlayamadım. Ah, ah. Tamam tamam, ben yaptım ben.
Kırmızı bana çok uzak. Ya öldüm ya, çok uzaktı bana ya.
<laughs> Bana da ay <laughs> miyav yapıyor.
Beyaz. Pembe. Mor, pembe, pembe, kuzey.
Hayır hayır, zıplayarak gitseydim yapardım ya. Ya eğilemedim.
Ya R tuşuna basmak yerine E tuşuna bastım.
Ben de R değil, ben de CTRL.
CTRL değil sen de shift. Ya beni ya, okla öldürmediler ki yayla vurdu.
<laughs> <laughs> Beni okla vurdular da öldü. Vuramıyor muyuz ya? Ben bu morluyu.
Bitti.
Bitti. Birbirlerimize vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Sana vuracaktım ya. Olmadı ama olsun.
Neredesin? Ha, burada. Arkana bak.
Lava atlayayım. Ah, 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 ayağımı vurdum yine.
Ya bana çok uzak. Aa.
Ay, yine ayağımı vurdum.
<laughs>
Ha! Nerede? Sarı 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 sarı. Ay! Son anda.
Düştü mü?
Yok. Parkur tamamla. Ben tamam. Sona kalan ben kalacağım. Ben kazanacağım.
Sen kazanmıyorsun. Parkur bitirmen lazım.
Nasıl? Ben bitirmeyeceğim.
Parkur bitirmen lazım. Niye orada bekliyorsun?
<laughs> Can sıkıntısı. Ölmemek için.
Kuzey neredesin? Kuzey yardım et.
Aa!
Kuzey.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Kuzey.
Aa, öldüm, öldüm, öldüm ya.
<laughs> Önümde uçtu, önümde.
<laughs> Allah'ım seni öldürmek istiyordum. Seni öldürmek istemiyorum da şu an onu öldürmek istiyorum. Puanın kaç senin? Benim 10. Süre.
Nerede bakıyoruz ki?
Ölünce aşağıda gözüküyor.
Aa,
Amaç sadece koşmaktı ya.
senin puanı kaç? Benimki 12.
Benimki 11.
Benimki 13 oldu.
Sumo! Sana ben vuracağım.
Kaç dakika ya bu?
Aha, birini öldürdüm. Bir.
Aa ben gittim.
Hayır ben de gittim ha. Ya niye biz gidiyoruz bunda hep?
Puanın kaç?
11. <laughs>
Benimki 13.
Ya senin niye puanın bu kadar çok oluyor?
İyi oynayınca alıyorsun bebeğim.
Oh.
Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Evet. Benden de. Aha. Ya.
Aa Kuzey kazanmış. Aa. Dürdü beni.
Ben lava atlıyorum, küstüm. <laughs>
Kuzey bir tane daha atak mı bundan?
Olur.
Şu kağıt var ya, kağıta bas.
Niye?
Tekrar oynamak için. Hani öne çık, gördüm. Bak yanımdasın. Arkandayım.
Tamam.
Kutu. Bak senin kardeşin.
Ya ben deyim, ben daha yakışıklıyım. Kerem video izle. Bak neredeyse 10. dakikaları bak. Ya ben zıbıttı çık zıbıttı çık zıbıttı çık. Videoların 10. dakikalarına bak, göreceksin ne olacağını, tamam mı? Ya ben ama çarpılıyor benim elim. Ha burada bir tane Aa fakir.
<laughs> Ne Kuzey? Afak ki. <laughs>
Ya bir tanesi ne?
Afak.
Allah'ım çıplak ya.
Oğlum çıplak var burada. Çıplaklar kampı.
He. Ya bağırma bağırma. Kerem hani bir şey yapamayınca yuğlarlar ya.
Aa ikinciyim.
Yuh.
Bu adam da yoluyor hepimiz.
Ya ne tipsiz ya.
Herkese artılı kızacağım.
Ah!
Özellikle de kızıyorum.
Kendimi öldürdüm.
Aa kendimi kazdım ya.
Ay Kerem ikincisin.
Evet.
Birazdan ikinciliğin gider. Aa, benim kuzmuş ne ya?
Kızma. <laughs>
<laughs> Kızmış.
Kızma.
Kızmış meğersem.
Evet, meğerse kızmış.
Haydi. Bitti.
Benimki de.
Hayır ya vurmayın.
Ne yapacaklar?
Ya ben çıkacağım.
Aa ben çıkıyorum. Hayır. Son ikinci blokta. Hayır ya.
Haydi.
Gulu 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 gulu. Aa.
Meşe ne? Meşe hangisiydi?
Meşe ben biliyorum meşe. Aa bu değil. Bitti meşe.
Hayır. Meşe yok. Aa meşe meşe.
Aa.
Ne yapılıyor bunlardan?
Kırdım. Son. Bu ne ya?
Bu ne ya? Bir şey yapıyorum ama.
Bu ne abicim?
Piston nasıl yapıldığını bilmem ben.
Resmen. Oğlum ne of. Parkur tamamla. Ben yapabilir. <laughs> Gözümün önünde gittin.
En son canı tutu en canı.
Hayır. Renk maçı.
Ne renksin?
Kırmızı.
Ben de mavi.
Ya niye biz bir Aa, <laughs> az önce gözümün.
Öndesin.
Aa, boya boya.
Aa kırmızıya iniyor.
Her yer kırmızı olacak. Bu maç kırmızı olacak. Her şey kırmızı.
Hedef nerede? Aa gördüm. Attım. Ha atamadım.
Aa ben de. Aa ben kaçacağım. Bunun en mantıklısı kaçmak. Ya da şöyle vuracağım. Aha.
Aa, adam düşmedi.
En mantıklısı kaçmak abicim.
Aha yaptım.
Ben yapamadım. Yaptım. Yaptım. Aa adam benim sana bak bak kartopunu kırıyor. Aa, sumo sumo sumo.
Kartopunu nasıl kırıyor?
Aa kardan adamım işte. En mantıklısı bunda kaçmak abicim.
He kaçtı da seni vursun. <laughs> Önünden geçtim.
Nana.
Aa beyazlı. Beyazlı adam hoş. Aa öldüm.
Ben kaçıyorum abi. Kaçarak oynayacağım. Amaç kaçmak.
<laughs> Kuzey bakıyorum da sana.
<laughs>
<laughs> Mevlana gibi.
Nesevi. Ah.
Kuzey kaç.
Hayır.
<laughs>
Ya kızmoş birinci kızmoş.
Hangi takımsın?
Kırmızı.
Kırmızısın.
Sen?
Ben. Aa nasıl vurdular? Aa yanımıza gelmiş. Kuzey'i izliyoruz.
Aa ben de shift ya. Abi shift unutmuşum, ben de CTRL'ye basayım.
Eğildim ben.
İçtim içtim içtim.
İşte.
Patlaya.
Ne?
Ya ama bak bunda ölüyorsun. Sen öldün mü? Ya arkadaşlar bu ne ya?
Evet.
Pat. Of be, ben bunda çok iyiyim.
Şu an ben de çok iyi gidiyorum.
Hayır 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 hayır, evet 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 evet, hayır hayır ya hayır.
Ya cu cu cu.
Aa ben direkt kırmızıda doğdum. Canım görüşürüz.
Hayır.
<laughs> Gözümün önünde gittin ya.
Çok uzaktı ya.
<laughs>
Kaç puansın sen?
Hayır. Hayır.
Kaç puansın Kuzey?
He sen? Kuzmoş.
Ben 6'yım. Sen?
Ben 7.
Ah be geçmişsin. Benimki bitti.
Ya bir kere de geçeyim bari. Aha.
Aha.
Hop, bitirdim, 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 bitirdim.
Ya ben bunu... Ya ben öldüm ya.
Maden elması vur. Elmas bul abi, bu çok zor ya. Ben bunda bir kere bile elmas bulamadım. Şimdi buluyormuşum elmas.
Ben buldum.
Ne sevinirim be.
Ya det. Bir tane senin kardeşin var yanında. Hasan.
Aha savaş. Kaç kaç. Erkekliğin %99 kaçmaktır bizde. Bize öyle derler da. Kaç kaç. Hadi be. Ya Kerem sen nasıl yaşıyorsun? Puanın kaç? Kuzmuş birinci.
Kuzey.
<laughs>
Canıma bak. Bakamadın. Yarım kalpli. Ne?
Koy. Hayır. Hayır.
Öldün mü?
Yok. Ölmedim. Ölebilirim.
Ya kaçtım. Ya det ya.
Bak. Direkt öldün değil mi? Aynen ölmüşsün.
Hayır. Ölmedim ben.
Kazanan oyuncular kere HD mi? Lan ne yapıyorsun orada? Öldün. Ya yine mi bu Allah aşkına?
<laughs>
Yaşıyor mu hala?
Ay yok. Ya bu ne?
Aha ya bu kolay.
Niye her şeyden kaçıyoruz?
Harbi ya. Hayatımız kaçmak oldu arkadaşlar. Amaç bunda yukarı bak. Öyle kal.
Yukarı Bak diye bir film var. İzledin mi hiç?
<laughs> Yok. O ne lan? Aa bunlardan ne yapılıyor? Ha ben bunları hatırlıyorum.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Ben de. Ya ne yapıldığını?
Hayır, Ray'ı ben biliyorum ya.
Aha kılıç.
Yaptım.
Kılıç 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 yaptım yaptım. Yaptım.
Kılıç değil, Ray.
E ben aa kıramıyor muyum? Kıracağım ya. Kır.
Ben Ray yaptım.
Ya
Kazanmışlar. Aa, kazanmışım.
Kuzmoş kazandı.
Bana.
Ya Kuzmoş sen niye kazanıyorsun?
Ya kaçıncı sıradasın? Ben 8'mişim.
Ben nereden bileyim? Ben 9.
Kuzey.
mu? Ben 9'um.
Kuzey kapıya bas. Kuzey kapıya bas. Çabuk kapıya bas.
Kuzey ile eğlence.